Sevgili Mutfak'tan yeni bir tarifle tüm kıymetli takipçilerime ve izleyenlerime sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle bir kez yiyince tadı damağınızdan gitmeyecek ve sık sık yapmak isteyeceğiniz güzellikte şahane bir çörek tarifi paylaşacağım. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Tarifimizi önce hamurunu yoğurarak başlayacağız. Bunun için uygun bir yoğurma kabı içerisine iki yüz mililitrelik bardaklarla altı buçuk su bardağı baklavalık böreklik normal unlardan un koyuyorum. Böreklik unun hemen ardından da yine aynı bardakla üç su bardağı esmer un, kepekli un veya tam buğday unu adıyla bilinen unlardan üç bardak da un ekliyorum. Tam buğday ununu kullanmadan hemen önce de bir elek yardımıyla kalın kepeklerinden biraz arındırabilmek için önce eledim, ondan sonra beyaz unumun üzerine ekledim. Ardından üç tatlı kaşığı tuz ve bir pakette tek kullanımlık instant mayalardan maya ekliyorum ve kuru malzemelerimi şöyle kısaca bir karıştırıyorum. Ardından üzerine yine iki yüz mililitrelik klasik su bardaklarıyla dört su bardağı da ılık su ilave ediyorum. Ben bugün hamurumu makinede yoğuracağım için kullanmam gereken suyun hepsini tek seferde ilave ettim ama sizler elinizde yoğuracaksanız özellikle üç bardaktan sonrasını azar azar ve kontrollü bir şekilde eklerseniz sonuç çok daha iyi olacaktır. Kullanmış olduğunuz ununuzun markasına ve kalitesine bağlı olarak almış olduğu su miktarı mutlaka değişiklik gösterecektir. Dediğim gibi üç bardaktan sonrasını kontrollü bir şekilde ilave edin ve yoğurmuş olduğunuz hamurunuz kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur olsun lütfen. Hamurumu bir süre yoğurduktan sonra şöyle makinemi bir durdurup kıvamını kontrol ediyorum. Una veya suya ihtiyacı var mı diye. Ardından ortaya doğru toparlıyorum. Kıvamı gayet güzel. Yaklaşık bir beş dakika kadar bu şekilde yoğurtturacağım. Bu işlemi eğer elinizde yapıyorsanız da e, ununuz yeteri kadar suya doyduktan sonra kıvam alabilmesi için en az beş dakika kadar aralıksız ve kuvvetli bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Özellikle bu tarz mayalı hamurlarınızda yoğurma işlemini ne kadar uzun tutarsanız sonuç o kadar güzel olacaktır. Artık yeteri kadar yoğrulmuş olan hamurumu makineden aldım. Bu aşamadan sonra spatulamı çok hafif sıvı yağla yağladıktan sonra hamuru ortaya doğru toparlıyorum. Üzerine önce bir poşet ardından bir bez yardımıyla örteceğim ve yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar mayalanması için dinlendireceğim. Hamurun mayalanma süresi bulunduğunuz ortamın ısısına bağlı olarak değişiklik gösterecektir. Ara ara kontrol etmeyi ihmal etmeyin lütfen.
Hamurun üzerini örtüp kenara kaldırdıktan sonra şimdi e, içerisinde kullanacağım diğer malzemelerin hazırlığına geçiyorum. Bunun için bir önceki akşamdan kırıp kavanoza doldurmuş olduğum cevizleri tekrar şöyle kabaca bir elimden geçiriyorum. İçerisinde kabuk parçaları kalmış mı diye. Ardından mutfak robotu içerisine alıyorum ve hafif dişe gelecek şekilde e, biraz iri parçalar halinde mutfak robotunda parçalattırıyorum. Ben bugün çöreğimin içerisinde ceviz kullanacağım. Daha önce yapanlar veya tadanlar lezzetini bilir. Başta da söylediğim gibi bir kez deneyince eminim vazgeçilmez lezzetlerinizden bir tanesi olacak. Özellikle ceviz severlerin bayılarak yiyeceğini düşünüyorum. Mutfak robotundan geçirmiş olduğum cevizleri hemen bir bardak yardımıyla sizler için ölçerek kullandım. iki yüz mililitrelik bardaklarla toplamda dört su bardağı çekilmiş ceviz kullandım. Cevizleri hazır edip yanıma aldıktan sonra burada da bir yemek kaşığı tereyağını tavada eriteceğim. Ardından üzerine yine iki yüz mililitrelik bardaklarla yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Yağları birbiriyle güzelce karıştırdıktan sonra hemen kenara alıyorum ve bu arada dinlenen ve mayası gayet güzel bir şekilde gelen hamurumu alıyorum yanıma. Yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar dinlendirmiş olduğum hamurun görüyorsunuz mayası gayet güzel bir şekilde gelmiş. Spatulayı hafif yağladıktan sonra hamuru şöyle ortaya doğru bir toparladım. Aynı zamanda masamı ve ellerimde hafifçe yağlayarak e, hamurumu masamın üzerine aktardım. Yoğurmuş olduğum hamurdan eşit büyüklüklerde toplamda on adet beze elde ediyorum. Vermiş olduğum hamur malzemeleriyle tam bir tepsilik çörek elde ediyorsunuz ve e, elde etmiş olduğunuz beze sayısı da fırın tepsisine gayet uygun oluyor. Sizler de çöreğinizi klasik boy bir fırın tepsisinde hazırlayacaksanız beze sayısında değişiklik yapmanızı tavsiye etmem. Elimi hafif yağlayarak bölmüş olduğum parçaları hafif toparlıyorum ve yuvarlak bir şekil verdikten sonra yine hafif yağ sürmüş olduğum tezgahıma bırakıyorum. Bu şekilde beze yaptıktan sonra üzerini bir poşet yardımıyla örteceğim ve yaklaşık bir on dakika kadar dinlendireceğim. Dinlenme süresi uzadıkça şekil verme aşamasında işiniz daha da kolay olacaktır. Ben on dakika kadar dinlendirdikten sonra eritmiş ve karıştırmış olduğum yağlardan bir yemek kaşığı kadar aldım. Tezgahımın üzerine bırakıyorum. Ardından hamuru şöyle e, arka yüzünü ön yüzünü değiştirerek her tarafının yağlanmasını sağlıyorum. Elimle bastırarak da hamuru yaklaşık e, servis tabağından birazcık daha büyük olacak şekilde büyütüyorum. Arzu ederseniz bu işlemi merdane yardımıyla da yapabilirsiniz.
Ben elimle büyütmeyi daha uygun buluyorum. Yeteri kadar büyütmüş olduğum hamurun üzerine yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı kadar da eritmiş olduğum yağlardan döküyorum ve her tarafına yağın bulaşmasını sağlıyorum. Ardından da ezmiş olduğumuz cevizlerden de üç yemek kaşığı kadar ceviz serpiştiriyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde rulo halinde sarıyorum ve sarmış olduğum hamuru olduğu gibi kenara kaldırıyorum ve dinlenmesi için bekletiyorum. Özellikle mayalı hamurlarda hamurunuzu yoğurup bezelere böldükten sonra eğer vaktiniz varsa her bir işlem öncesi on on beş dakika kadar dinlendirirseniz hem şekil verdikten sonra vermiş olduğunuz şekil bozulmayacak hem de şekil verirken işiniz çok daha kolay olacaktır. Tutmuş olduğumuz on adet bezemizden ilkini şekillendirip kenara kaldırdık. Şimdi sıra ikincisinde. Yine aynı şekilde tezgahımıza bir yemek kaşığı kadar yağdan koyup hamurumuzu üzerine koyuyoruz. Elimizle bastırarak biraz büyütüp alt üst ediyoruz. İstediğimiz boyuta ulaştıktan sonra da yine bir buçuk yemek kaşığı kadar eritmiş olduğumuz yağ karışımımızdan üzerine sürüyoruz. Ve elimizle her tarafına yağın bulaşmasını sağlıyoruz. Hamurunuzu açarken de mümkün olduğunca dikdörtgen şekli vermeye gayret edin lütfen. Ben açmış olduğum her bir bezenin üzerine kıyılmış olan cevizimden üçer yemek kaşığı kadar koydum. Sizler bu miktarı fazla bulursanız eğer azaltarak da hazırlayabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Bildiğiniz üzere hamurumuzu yoğururken içerisinde kesinlikle yağ kullanmadık. Bu nedenle hamurunuzu açarken, şekillendirirken kullanmış olduğunuz yağ miktarı kesinlikle gözünüzü korkutmasın lütfen. Kullanmış olduğunuz yağ sayesinde hem hamurunuz tel tel, çörekleriniz tel tel olacak hem de yumuşacık olacak. İçerisine ilave etmiş olduğumuz tereyağı sayesinde de lezzeti katlanacak. Bir taraftan çöreklerimi şekillendirirken bir taraftan da her tarifimde olduğu gibi e, sizlere alternatif önerilerde bulunmak istiyorum. Özellikle sıkı takipçilerim bunu çok iyi bilir. Aklınızda soru işareti kalmasın diye e, merak ettiğiniz ve gelecek sorulara önden cevap vermek istiyorum. Ben bugün çöreğimin içerisinde lezzet versin diye ekstradan e, buğday unu kullandım. Tam buğday unu kullandım. Sizler arzu ederseniz tam buğday unu kullanmak yerine tamamını da böreklik, baklavalık un olarak kullanabilirsiniz. Hamurumuzu açtığımız yağımızın içerisine de bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Yine arzu ederseniz tereyağı kullanmak yerine tamamını sıvı yağ olarak da hazırlayabilirsiniz. Çöreğimin içerisinde tamamen ceviz kullandım. Yine ceviz kullanmak yerine arzu ederseniz haşhaş ve ceviz karışımı kullanabilirsiniz. Veya bu tarifi sadece haşhaş ve sıvı yağla karıştırarak haşhaşlı olarak da hazırlayabilirsiniz. Her şekilde inanılmaz derecede lezzetli ve çok güzel bir çörek oluyor.
Bu arada rulo şeklinde sararak kenara kaldırmış olduğumuz hamurlarımız yeteri kadar dinlendi. İlk şekil verdiğim hamurdan başlayarak hemen şöyle yanıma aldım. Elimle nazik bir şekilde sıkarak cevizin hamura tutunmasını sağladım. Ardından da hamurun iki ucundan tutarak e, aksi yönlere doğru çevirdim hamurumu. Ardından da tepsiye yerleştirdim. Aynı şekilde geriye kalan hamurlarımı da yine alıyorum. Elimle nazik bir şekilde sıkıştırıyorum. Ardından iki ucunu da zıt yönlere doğru çevirerek çörek yapımımı tamamlamış oluyorum. Şekil vermiş olduğunuz çörekleri tepsiye yerleştirirken de aralarında çok hafif boşluk bırakmaya özen gösterin lütfen. Mayası geldiği zaman kabarma payı olsun. İlk önce hazırlamış olduğum beş bezeyi tepsiye yerleştirdim. Geriye kalan hamurlarımı da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz yoruma benim için bir kalp ya da bir çiçek bırakırsanız çok mutlu olurum. Videoma tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimi kaçırmamak ve hemen haberdar olabilmek için de bildirimler al zilini aktif etmeyi unutmayın lütfen. Bezelerin tamamını hazırlayarak tepsilere yerleştirdikten sonra çöreğimizin tepsi mayasının gelebilmesi için hazırlamış olduğunuz çöreği üzeri kapalı olarak en az on beş yirmi dakika kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Eğer bulunmuş olduğunuz ortam serinse fırınınızı önceden beş dakika kadar elli derecede ısıtıp ayarlarını kapattıktan sonra ılık fırının içerisinde çöreğinizin tepsi mayasının gelmesini bekleyebilirsiniz. Bu sayede işiniz çok daha hızlı ve kolay olacaktır. Eğer normal oda sıcaklığında dinlendirecekseniz de üzerini kapatmayı unutmayın lütfen. Yüzeyi kurursa çok güzel kabaramaz pişerken. Çöreklerin tamamını tepsiye aldım. Artan yağımı ve cevizimi görüyorsunuz. Şimdi geriye kalan yağdan üç yemek kaşığını bir kase içerisine aktarıyorum. Üzerine de bir adet yumurta sarısı ilave ediyorum. Yumurtayı güzelce karıştırıp kenara alıyorum. Çöreğin üzerine de kapattım. Bu şekilde bir on dakika kadar dinlendireceğim. Ardından yumurta sarısı ve yağ karışımımı süreceğim. Benim bulunduğum ortam ısısı gayet iyiydi. Lambaların ısısıyla beraber de çöreğin mayası tekrardan gayet güzel bir şekilde ve hızlı bir şekilde geldi. Çok fazla dinlendirmeme gerek kalmadı bu sayede. Hemen yumurta ve yağ karışımını sürüyorum. Ardından üzerine bir parça mavi ve sarı haşhaş serpiştireceğim. Sizler arzu ederseniz susam veya çörek otu da serpiştirebilirsiniz veya sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış.
Her haliyle fırına girmeye hazır artık çöreklerimiz. Şimdi iki yüz otuz derece alt üst ayarda ayarlamış olduğum fırınımın en alt rafında yaklaşık otuz otuz beş dakika gibi bir sürede pişireceğim çöreklerimi. Pişme süresi ve konumu fırından fırına mutlaka değişiklik gösterecektir. Çok fazla düşük sıcaklıkta pişirmenizi tavsiye etmem. Kontrollü bir şekilde altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişirin lütfen. otuz dakikanın sonunda fırından aldığım çöreklerim gayet güzel bir şekilde altı da üzeri de kızardı. Fırından aldığınız anda üzeri hafif çıtır oluyor. Ben, e, çok fazla çıtır çörek sevmediğim için üzerine yaklaşık beş yemek kaşığı kadar suyun içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ karıştırıyorum. Sıvıları güzelce birbiriyle karıştırdıktan sonra çok fazla olmamak kaydıyla her bir çöreğin üzerine fırça yardımıyla yağlı su karışımından sürüyorum. Ardından üzerine bir poşet veya bir yağlı kağıtla kapatarak, e, çöreklerin yumuşamasını sağlayabilirsiniz. Ben üzerini bir poşet yardımıyla ve bir bez yardımıyla kapatıyorum. Bu şekilde bir en az on dakika kadar dinlendireceğim. Dinlenme aşamasını da çok uzun tutmamanızı veya arada bir gözlemlemenizi tavsiye ederim. Kendi buharı ile beraber çöreklerin üzeri ıslanıp, e, haşlanmış bir görünüm almasın diye. on dakikalık bir dinlenme süresinin ardından görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde yumuşadılar. Hemen üzerinden poşetini alıyorum. Bu aşamadan sonra istediğiniz boyutlarda dilimleyerek, e, servis edebilirsiniz. Ben ortadan şöyle bir kestim, hemen altının da ne kadar güzel kızardığını sizlere gösterdim. Şöyle iç dokusunu ve görüntüsünü de yakından göstermek istiyorum. Birazcık soğusun sizler için hemen şöyle elimle bölerek de göstereceğim dokusunu, kıvamını. Şu an evimi saran o şahane kokuları da keşke sizlere aktarabilme şansım olsaydı. İnşallah bu güzel tarifimi sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah. Deneyen arkadaşlarım kıymetli yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Bu aşamada hemen şunu da eklemek istiyorum. Eğer hazırlamış olduğunuz çöreklerinizin size fazla geleceğini düşünüyorsanız çörekleriniz soğuyup oda ısısına geldikten sonra, e, uygun bir şekilde poşetleyip, e, hava almayacak şekilde paketledikten sonra derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. İkram etmek istediğiniz zaman da dondurucudan çıkartıp buzu tamamen çözüldükten sonra arzu ederseniz fırında biraz ısıtarak, arzu ederseniz de tamamen çözüldükten sonra gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz çöreklerinizi.
Bugünlük de benden bu kadar. Yine keyifle hazırlamış olduğum bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoma tesadüfen denk geldiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Tarifime dair söylemeyi unuttuğum veya merak ettiğiniz başka bir şey olursa yorum kısmında sormaktan çekinmeyin lütfen. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışırım. Yeni yeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.